Sizlerle bugün öğrenciyi tanıma tekniklerinden ve bu bağlamda kullanılan ölçme araçlarından bir başkasını ele alarak devam etmek istiyorum. Bu akademik benlik algısı ölçeği zaman zaman kullanılıyor ve okullarda bu nasıl kullanılıyor, amacı nedir, bunun değerlendirilmesi, elde edilen bilgiler nasıl değerlendiriliyor? Bunlarla ilgili olarak yine daha önceki sizin arkadaşlarınızın oluşturmuş olduğu raporlardan birinin incelenmesiyle ben de sizlere akademik benlik algısı ölçeğini tanıtmış olmayı amaçlıyorum. Şimdi öncelikle bu akademik benlik algısı ölçeği üzerinde arkadaşınızın hazırladığı rapora bir bakalım. Raporu tanıdıktan sonra da bu akademik benlik algısı ölçeğinin farklı yönlerini birlikte gözden geçirelim. Şimdi öncelikle tabii ki temel amaç nedir burada? Öğrenciyi akademik anlamda farklı boyutlarıyla tanımlamak ve onun sonraki aslında tercihleri için ve tabii ki bu okuldaki yönlendirmeler açısından da kullanılabilecek yönlendirmesini sağlayabilmek ve onun daha mutlu, daha başarılı olabileceği alanları bir ölçüde saptayabilmek için bu akademik benlik algısı ölçeği kullanılıyor. Burada arkadaşınız da etkinlikle ilgili ön bilgiler toplamış ve bu ön bilgilerde akademik benlik kavramı ölçeği öğrencilerin yetenekleri ve ilgileri hakkında daha berrak ve gerçekçi bir kavrama sahip olmalarına yardımcı olmak amacıyla geliştirilmiştir. E, bu ölçek bir kimsenin dört yetenek ve on bir ilgi alanına ilişkin benlik kavramlarını ölçmektedir e, şeklinde bir giriş yapmış. Şimdi e, akademik benlik algısı ölçeği e, tabii öncelikle soruları dikkate alırsak e, yüz yetmiş iki tane soru var. Bu yüz yetmiş iki tane sorunun aslında yöneldiği on bir tane e, ilgi alanı var ve bu alanları da daha böyle e, birleştiren dört tane de temel alan söz konusu. E, bu temel alanlar e, aslında o sorulardan ve sorulara yönelik tercihlerden ortaya çıkan e, bir e, aslında sınıflama diyebiliriz. Şimdi bunları kısaca isterseniz e, tanıyalım. E, sözel yetenek, sayısal yetenek, şekil uzay yeteneği, göz-el koordinasyonu yeteneği. Şimdi bunlar e, dört temel e, ana üst düzeyde yer alan e, alanlar. E, bir de bunları besleyen ilgiler var. Şimdi fen bilgileri, fen bilgi, bilimleri ilgisi, sosyal bilimler ilgisi, ziraat ilgisi, mekanik ilgi, ikna ilgisi, ticaret ilgisi, iş ayrıntıları ilgisi, edebiyat ilgisi, yabancı dil ilgisi, güzel sanatlar ilgisi, müzik ilgisi ve sosyal yardım ilgisi olmak üzere e, bu ilgiler bulunuyor. Ve bunların e, tabii ki bunları e, aslında besleyen sorular ve bu sorular e, biraz sonra bu sorulara da e, bakacağız. E, bunları da öğrenciler toplam yüz yetmiş iki tane soru var ve e, aslında yüz yetmiş tane sorudan oluştuğunu söylüyor arkadaşınız. E, seçenek olarak dörtlü bir ölçek kullanılmış. İşte hiçbir zaman, ara sıra, sık sık, her zaman gibi e, seçeneklere sahip e, bu ölçekler. E şimdi bunu tabii ki sorulara bağlı olarak değiştirmek mümkün. E, soruları da değiştirmek mümkün. Soruların güncellenmesi de e, yapılabilir. Ama e, oldukça yararlı olacağını e, düşündüğüm e, bir e, tanı, birey tanıma e, tekniği ve e, bu anlamda kullanılabilen bir ölçme aracı. E, bunun e, okullarda ne düzeyde kullanıldığını tam olarak bilemiyorum. Ancak e, özellikle e, öğrenciyi tanıma açısından e, aşı, aralıklı aralıklı yapılarak raporların tutulması e, öğrencinin yönlendirilmesi açısından e, oldukça önemli olabilir. Şimdi burada e, elde edilen puanlar e, tabii ki e, belli konularda e, öğrencinin bu dört tane tercihte bulunmasından dolayı elde ettiği puanların aslında hesaplanmasıyla ortaya çıkıyor. Yani öğrenci bir soruda bir işaretlemiş, diğer soruda dört işaretlemiş, diğer soruda üç işaretlemiş, diğer soruda iki işaretlemiş gibi. E, ama her sorunun e, nihayetinde toplandığı ve e, soru gruplarının oluştuğunu düşünecek olursak her soru grubunda öğrencinin topladığı puanlar ortaya çıkıyor ve bu puanlardan hareketle de öğrencinin nereye ilgi duyduğu, hangisini, hangi yönünün daha ön plana çıktığı tespit edilebiliyor. Şimdi etkinliğin gerçekleştirilme aşamalarına ilişkin olarak da bilgi vermiş arkadaşınız. Ee, öncelikle öğrencilere tabii ki ön bilgi verilmiş. Bu ön bilginin ardından da e, uygulama yapılmış. E, şimdi e, tabii yüz yetmiş iki tane soru e, aslında e, Oldukça öğrenci açısından e, kolaylıkla yapılabilecek türden değil. Yani uzun zamanı ister, ilgisi dağılabilir. E, sonrasında öğrenci e, hiç de gerçeği yansıtmayacak şekilde e, işaretlemeler yapabilir. E, dolayısıyla bu e, testin e, uygulanmasında en önemli konulardan bir tanesi bu. Belki bunu e, bölüm bölüm aşamalandırarak farklı zamanlarda yapmak e, mümkün olabilir. E, farklı e, kısımlarını. E, çünkü e, öğrenci açısından e, özellikle bu onuncu sınıf öğrencilerine uygulanmış. onuncu sınıf öğrencileri e, tabii e, gerekli uyarılar ve yönlendirmeler yapılırsa bunu daha ciddi bir şekilde doldurabilirler. E, takip edilmesi gerekiyor. Doğru bilgi verebilmek, e, doğru bilgi elde edebilmek çok önemli. E, dolayısıyla bu doğru bilginin elde edilebilmesi için de ölçme aracının uygulanabilirliğinin de dikkate alınması gerekir. E, bir otuz soruluk, kırk soruluk e, bir e, ankete verilecek cevapla yüz yetmiş iki yüz soruluk bir ankete verilecek cevaplar e, arasında uygulama ve gerçeği yansıtma açısından farklılıklar oluşabilir. Özellikle bu ortaokul ve lise öğrencileri için dikkate alındığında daha da e, ön plana çıkabilir. E, dolayısıyla akademik benlik kavramı ölçeğinin uygulanmasında e, bu durumun e, aslında dikkate alınması gerekiyor. E, değerlendirmede e, neler vurgulamış? Anket uygulamadaki amacımız öğrencilerin yetenek ve ilgi alanlarına ilişkin benlik kavramlarını belirleyerek okul, ders, ders dışı etkinlik ve meslek konularında yönetme hizmetlerinde sağlıklı karar verilmesine yardımcı olmaktır. Evet, amaç bu şekilde net bir biçimde ifade edilmiş. Öncelikle konuyla ilgili öğrencilere kısa ama yeterli olabilecek bir açıklama yapılmıştır diye de vurgusunu belirtmiş. Ee, burada bir öğrenciye ait e, aslında e, yapılmış olan analizin bir sonucu bu. Ve bu e, öğrencinin e, şöyle de e, görebileceksiniz, sözel yönünün çok e, üst düzeyde öne çıktığını e, görebiliyorsunuz. Fen yönünün e, ilgisinin e, düşük olduğunu, göreli olarak düşük olduğunu, yabancı dil ve sosyal bilimler yönünün yine e, sözel yönüyle dahil olmak üzere öne çıktığını görebiliyoruz.
Ziraat yönünün düşük olduğunu, mekanik yönünün düşük olduğunu, iş ayrıntıları yani ticaret yönüyle alakalı olarak bu yönün de belli düzeyde öne çıktığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu öğrencinin ilgilerinin nereye olduğu, hangi yönlerinin aslında zayıf ya da onlara ilgisinin olmadığını, düşük ilgiye sahip olduğunu buradan da ortaya çıkartabiliyoruz. Ve dolayısıyla bu analiz sonucunda daha sağlıklı, veriye dayalı yönlendirme ve kararlar alabilmek mümkün. E, tabii bir öğrenciye yönelik olarak böyle bir saptama yapıldığını varsayalım. Bir de belirli sınıflarda acaba hangi yönler daha çok öne çıkıyor? Bu öğrencilerin bu yönlerini desteklemek için okul düzeyinde ne tür etkinlikler planlanabilir ve müfredat nasıl düzenlenebilir? Bu öğrencilere acaba tercihte bulunabilecekleri seçmeli dersler tercih etme şansı tanınabilir mi? Gibi birçok soru akla geliyor ve bunlar tabii ki bu bu tür ölçeklerle aslında ve güvenilir bir şekilde ortaya konulabiliyor. Yine arkadaşınızın notlarından yararlanacak olursak, profil incelendiğinde öğrencinin sözel alan yüzdeliğinin oldukça fazla olduğunu görmekteyiz. Buradan da öğrencinin sözel yeteneğinin oldukça gelişmiş durumda olduğuna ulaşabiliriz. Sözcüklerle akıl yürütebilme, okuduğunu anlayabilme ve düşünceleri sözcüklerle açık bir biçimde ifade edebilme bakımından da öğrencilerin yüksek oranda başarılı bir profil çizdiğini söyleyebiliriz e, diye belirtiyorlar. E, belirtmiş. Öğrencinin alet ve makineleri çalıştırmaktan, onarmaktan hoşlanmadığı, meyve ve sebze, tahıl ve hayvan yetiştirmekten haz etmediği yargısına ulaşabiliriz. Mesleki anlamda öğrencinin bu alanlarda iş imkanı sağlansa bile yeterince başarılı başarı gösteremeyeceğini ve bu alanlarda yapacağı herhangi bir işten doyum sağlayamayacağını belirtebilirim e, şeklinde de görüşlerini açıklamış. Bir başka e, bir bakış açısıyla öğrencinin profilinden ulaşılan sonuçlar değerlendirildiğinde öğrencinin sosyal alana dönük derslere yönlendirilmesini önerebilirim. Öğrenci sözel kapasite ve ilgisine sahip olduğundan dolayı onun bu alanlarda yapacağı çalışmalar hem öğrenim sürecindeki kazanımları açısından hem de gelecekteki edineceği meslek açısından ona daha faydalı bir şekilde etki edecektir. Ee, bu şekilde değerlendirmeler yapmış. Uygulamadan da e, örnekler eklemişler. E, şimdi E, bu e, arkadaşlarınızın e, yararlandığı e, sorulardan bazılarına e, şöyle bir bakalım. Bunları tanımış olalım. Şimdi bir kere e, ölçek e, dörtlü ölçekti. İşte e, birbirine çok benzeyen iki resmin arasındaki küçük farkları hemen görebilir misin? E, bir parçayı bir kere okuduktan sonra hemen özetleyebiliyor musun? E, bir matematik probleminin çözüm yolunu öğrendikten sonra ona benzer problemleri çözebiliyor musun? E, bir evin planına baktığında evin yapılmış halini gözün, gözünün önünde canlandırabiliyor musun? E, bir aletin çok küçük bir parçasını yerine kolayca yerleştirebilir misin? Bir kente gittiğinde müzeleri, tarihi yerleri gezmek ister misin? Gezer misin? Evcil hayvanların veya bitkilerin gelişmelerini incelemekten hoşlanır mısın? Ee, uzay araçlarının, roketlerin evrimini gösteren bir sergiyi izlemek ister misin? Hayvanat bahçesine getirilen hayvanların yeni çevreye uyum sorunları konulu bir belgesel filmi ilgiyle izler misin? Gibi sorular var. Ee, işte bu sorular e, tabii ki e, farklı olabilir. E, tabii bu e, farklı sorulardan hareketle de e, aslında e, öğrencileri yeni gelişen eğilimlere de ilgili olup olmadığını anlayabiliriz ki e, tabii e, bu sürekli olarak güncellenmesi gereken bir ölçme aracı. E, çünkü öğrencilerin e, yeni gelişen e, alanlara da ilgileri olabilir ve bu alanlara yönelik ilgilerini tespit etmek açısından da o soruların e, mutlaka eklenmesi gerekir. E, şimdi aynı zamanda e, burada bir başka e, üzerinde durulabilecek, tanıtılabilecek e, yer e, şuradaki puanlama e, görseli. E, burada e, arkadaşınızın e, örnek verdiği bu e, görselde e, tabii kolaylıkla şunu fark edebiliyoruz. Bir kere o yüz yetmiş tane sorunun e, ilgilere göre tasnif edildiğini görüyoruz burada. Sonra bu ilgilerin de dört ana alanda e, aslında ortalama puanlar, e, ağırlıklı puanlarla temsil edildiğini söyleyebiliriz. Yani sözel, sayısal, şekil, uzay ve göz-el koordinasyonu alanlarında daha çok bunlar e, belirtilmiş ve toplam puanları da burada yazılmış. E, Tabii bu bir başka öğrenciye ait e, büyük olasılıkla. E, işte kırk üç, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz şeklinde e, puanlar aldığını e, burada göstermiş arkadaşlarınız. Yani e, akademik benlik algısı ölçeğini analiz ederken de e, bu e, puanlayıcılardan e, yararlanıyorsunuz ve ağırlıklı puanlar oluşturuyorsunuz. Bunu da e, tanıdık. E, şimdi e, burada işte e, şimdi soruların olduğu bir soru tabii ki kitapçığının olması, bir de cevap kağıdı, e, cevap formu ya da olması gerekiyor. E, işte burada e, kaç tane soru varsa ona bağlı olarak e, arkadaşlarınızın uygulaması, bir uygulama örneğini burada vermişler. E, burada ne var? İşte akademik benlik kavram ölçeği, e, cevap kağıdı, uygulama tarihi, e, sonra ad, soyad, cinsiyeti veya diğer bilgiler de söz konusu olabilirdi. Yani ilişkilendirebilmek için e, başka alanlara. E, ve işte başta da bahsettiğimiz gibi soru sayısı e, fazla. Bu soru sayısının e, uygulamada e, geçerlilik ve güvenilirliğe olumsuz etki yaratmaması için e, bunun uygulanmasının da e, farklı formlarının düşünülmesi e, gerekebilir. E, öğrencinin yaş düzeyi de burada, burada oldukça önemli. E, evet, yani bir, bu arkadaşınızın hazırladığı örnek bu şekilde. Şimdi e, bir başka arkadaşınızın hazırladığı örnek de benzer e, şekillerde hazırlanmış. Başkasına e, bakalım. Onda da benzer e, işte görüyorsunuz. Burada da e, aynı ilgi alanları ve temel alanlar, yetenekler olmak üzere belirtmiş. E, ön bilgide de benzer işte bilgiler söz konusu. E, yine cevap kağıdına yer vermiş arkadaşınız. E, yine akademik benlik kavram ölçeği norm tablosu olarak da burada e, belirtmiş. Ham puan ve buna karşılık olarak diğer puanların karşılıkları burada ifade edilmiş.
E, etkinliğin aşamaları, evet, bir grup olarak gidildiği için e, onlar aynı benzer e, tabii ki formları burada yerleştirmişler. Evet, e, arkadaşlar bu hafta e, sizlerle e, akademik benlik algısı e, ölçeğini e, incelemeye çalıştım. E, bunu tanıtmaya çalıştım. E, sizler de tabii ki bu tür e, ölçme araçlarını e, farklı farklı kaynaklardan e, bulabilirsiniz. E, sadece akademik benlik algısı ölçeği değil, diğer e, ölçekleri de eğer bulma şansınız olursa e, bunlar için bir aslında kendinize portfolyo oluşturmanız ve yeri geldiğinde e, bunları nerede nasıl e, yararlanacaksanız hemen e, çıkartıp e, işleme alabileceğiniz şekilde bir hazırlığınızın olması önemli. E, bu tür e, aslında birikimler zaman alıcı. Hemen anında e, istediğinizde e, zaman zaman bulamayabiliyorsunuz ama bunları zaman içerisinde sürekli birikimli olarak geliştirebilirseniz e, bir süre sonra bunlar konusunda hem bilgi ve beceriniz gelişir hem de e, farklı farklı enstrümanları e, aslında elinizde bulunduracağınız e, size de bir e, birikim oluşmuş olur. E, şimdi gelecek haftaya da bir başka konuyu yine ele alacağız ve e, artık bundan sonraki derslerimiz bitmiş olacak. E, uygulamaya ilişkin olarak da e, şu ana kadar e, bana ulaşan bilgileri sizinle paylaşmaya çalıştım. E, bundan sonra gelebilecek olan herhangi bir bilgi yine paylaşmaya çalışacağım. E, ve bu arada e, sizin yine MEBBİS e, üzerinden e, rehber öğretmeniniz, uygulamadaki rehber öğretmeniniz tarafından da e, verilerinizin yani değerlendirme bilgilerinizin girilmesi gerekiyor. E, ben de yine aynı şekilde bu değerlendirmeleri yapıp e, sizin son e, raporlamalarınızla birlikte genel değerlendirme kanaatimi de bildirmiş olacağım. E, sizlere sağlıklı iyi günler diliyorum.